Bu anlamda neler söylersiniz seyahat öncesi?
Şimdi e, önce şunu söyleyelim. Yani dünyada yeni bir e, küresel siyaset anlamında yeni bir döneme giriyoruz. Dünyadaki bütün dengeler özellikle Soğuk Savaş'ın sona ermesinden sonra değişti. E, ama henüz dünyada bir denge kurulamadı. Bugün dünyada yaşadığımız birçok e, karışıklığın, harbin, darbin temel sebebi de dünya siyasetindeki bu dengesizlik durumunun devam ediyor olmasıdır. Bu dengesizlikten en fazla nasibini alan bölgede başta Orta Doğu bölgesi olmak üzere bizim yakın coğrafyamızdır. Öyle görünüyor ki bir müddet daha yakın coğrafyamızda bu denge arayışları sürecektir. Suriye krizi ve Irak'taki parçalanmada aslında dünya siyasetindeki bu parçalanmışın sadece birer göstergesidir. Ee, özellikle Suriye'de altı yıldır devam eden ilk üç yılı iç savaş, ikinci üç yılı ise vekalet savaşları şeklinde devam eden savaşın dünya siyasetindeki bütün dengeleri bozucu, bu anlamda dünyada barışın sağlanmasını engelleyici son derece tehlikeli bir pozisyona geldiğini bir kere daha ifade etmek isterim. Aynı şekilde Irak'ın hem toprak bütünlüğünün bölünmeye başlaması, hem Irak'ta farklı unsurların güç mücadelesinin Irak'ın geleceğine ilişkin kaygıları ortaya çıkardığı bir dönemde de Irak konusundaki siyasette de herkesin e, uyanık olması gerektiğini ifade etmek istiyorum. Bizim görüşümüz açıktır, nettir. Biz hem Suriye'nin hem Irak'ın toprak bütünlüğünden yanayız. Biz hem Türkiye hem Suriye'de hem Irak'ta bütün terör örgütlerinin tasfiye edilmesi, Suriye halkının kendi demokratik yönetimini kurması, Irak'ın da kendi iç bütünlüğünü koruyarak e, yeni bir Irak'ı oluşturması ve demokratik bir katılımla toplumsal kesimlerin hepsinin işin içerisinde olduğu bir sistemin kurulmasıdır. Şu anda vekalet savaşları devam ediyor ama hiçbir ülkenin Suriye'deki sorunu tek başına çöz, çözme gücü yok. Hiçbir ülkenin bu vekalet savaşını kazanma gücü, gücü ve imkanı yok. Dolayısıyla burada Amerika'nın, Rusya'nın, diğer bütün güçlerin, hepimizin ortak çalışma alanımız nasıl olur da Suriye'de adil ve kalıcı bir barışı kurarız olmalıdır. Nasıl olur da terör örgütlerinin tamamını bu bölgeden tasfiye ederiz olmalıdır. Terör örgütlerinden bir tanesini, örneğin DAEŞ'i tasfiye ederken bu bölgede halkların başına başka terör, terör örgütlerini bela etmek akıllıca bir iş değildir. Bölge barışına hizmet etmez, dünya barışının kurulmasına da hizmet etmez. Dolayısıyla bizim tavrımız burada da açık. Nasıl Suriye'nin, Irak'ın toprak bütünlüğünü savunuyorsak, Suriye ve Irak'taki bütün terör örgütlerinin tasfiye edilmesini de savunuyoruz. Bu anlamda e, bizim için DAEŞ ne kadar tehlikeli bir terör örgütüyse, P K K'nın ve P Y D'nin de aynı şekilde tehlikeli bir terör örgütü olduğunun altını çiziyoruz. Eğer Amerika Birleşik Devletleri ve diğer müttefiklerimiz bu bölgede bir barış arayışı içerisindelerse, sağdan say üç beş bin kişi, soldan say üç beş bin kişilik bir terör örgütüyle işbirliği yapmak değil, bölgenin tek ekonomik ve siyasi istikrar sahibi ülkesi olan Türkiye ile işbirliği yapmanın kendi milli menfaatleri bakımından da en akılcı olduğunu ifade ediyoruz. Evet, açık söyleyeyim, oradaki görüntüler hepimizin içini paralıyor. Bizim müttefikimiz bin dokuz yüz elli ikiden beri NATO çerçevesinde işbirliği içerisinde olduğumuz Lafı geldiği zaman Türkiye NATO'nun güney sınırındaki ülkedir, müttefikimizdir, müttefikimizdir diyenlerin Türkiye'nin düşmanı olan silahlı gruplara silah vermesini asla kabul etmemiz mümkün değildir. Bu çerçevede bu Türkiye'nin kabul edeceği bir durum olmadığı gibi bölge barışına da hizmet edecek bir durum değildir. Yani diyelim ki Rakka'dan DAEŞ'i attınız çıkardınız. yüzde yüzü Arap olan bir Rakka'da etnik temizlik yapmak üzere hazır bekleyen bir P Y D'yi o Rakka'ya sürerseniz orada ortaya çıkacak olan insani sorunları ve orada, orada ortaya çıkacak olan büyük kargaşaları nasıl önleyeceksiniz? Ve bunun vebalini nasıl vereceksiniz? Dolayısıyla burada P Y D ile Y P G güçleriyle ya da adına başka bir şey dedikleri S D G güçleriyle Amerikalıların yan yana resimlerinin bulunması son derece rencide edicidir. Son derece Türkiye'ye zarar veren bir görüntüdür. Aynı şekilde Amerika'ya da zarar veren bir görüntüdür. Onun da altını çizmek isterim. Bütün bunların Sayın Cumhurbaşkanımızın Sayın Trump'la yapacağı görüşmeler öncesinde ortaya çıkmasını ise ben şahsen şu anlamda hiç olmazsa sorun önceden ortaya çıktı. Daha yararlı buluyorum. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız elde, elimizdeki bütün bilgileri ve belgeleri, Türkiye'nin bu perspektifini detaylı bir şekilde de şehirler üzerinde konuşarak Sayın Trump'la bunları paylaşacak. Eğer dostsak, müttefiksek bunları yapmayın uyarısında bulunacak. Yapılan bu e, P Y D ile sıkı işbirliğinin Türkiye'de seksen milyonu ne kadar rahatsız ettiğini ve Türkiye-Amerikan ilişkilerine ne kadar zarar verdiğini kendisiyle de paylaşacaktır diye düşünüyorum. Ve görüşmelerde, görüşmelerin sonunda da ortaya çıkan bu yanlış görüntülerin düzeltileceğini ve Suriye bağlamında Amerika Birleşik Devletleri'nin ittifak içerisinde olduğu, en azından destek verdiği bu terör gruplarıyla olan ilişkilerini gözden geçireceğini ümit ediyoruz. Aynı şeyleri Suriye'nin batı bölgelerinde Rusya için söyleyebiliriz. Afrin bölgesinde. E Rusya ile de evet aramızda bir gerilim oldu. Çok şükür bu gerilim Astana süreciyle birlikte artık yerini karşılıklı bir ittifaka ve anlayışa bırakmış oldu. Evet, bu yeni dönemin gereği Rusların da Suriye'nin kuzeyindeki başka bölgelerde P Y D Y P G güçlerine destek vermemesi, oradaki sorunların çözümü için Türkiye ile işbirliğini sürdürmesi ve özellikle Suriye barışının ilan edilen çatışmasızlık bölgeleri çerçevesinde korunabilmesi için koordinatör ülke olarak Türkiye, İran ve Rusya'nın işbirliği içerisinde bu süreci takip etmesinin Rusya'nın milli menfaatleri bakımından da en akıl, akılcı yol olduğunu ifade etmek isterim. Dolayısıyla evet bugün herhangi bir şekilde elimiz kuvvetlensin, elimizde ilave bazı kartlar olsun diyerek bu terör gruplarına bir takım üç beş tane silah verilebilir. Bunların sırtlarını sıvazlayabilirler ama bunların Türkiye'ye zarar verdiğinden çok daha büyük zararı Amerika'ya ve diğer ülkelere verir diye düşünüyorum. Herkesin ciddi bir şekilde bu meseleleri değerlendireceği bir döneme gireceğiz. Yanlışlıklardan geri dönülecektir ve e, Türkiye inşallah güney sınırını koruyacak, ulusal güvenliğini temin edecek her türlü kararlılığı, gücü de ortaya koyacaktır.
Peki, başka sorunuz yoksa teşekkür ederim.